Öldürmeyeceksin değil mi? Öldürmezsin.
Üç kişiyi öldürdüm ben. Hiç gözümü kırpmadan.
Menekşe'yi öldüremezsin. Seviyorsun sen onu.
Hadi be. Kazık attı o bana. Kazıkçıları hayatta affetmem ben. Alacağım intikamımı.
Onun yanında ağladın. Onunla konuşurken ağladın Mustafa. İntikam ateşi değil seninki. Kalbin yanıyor.
Saçmalama be! Git başımdan!
Ama o seni sevmiyor. Zorla değil. Seni seven benim Mustafa. Sen benim sevdiğimsin. Niye bunca tehlikeyi göze aldım ben ha? Sırf senin için. Sana sevgimi ispat etmek için. Söz verdim sana. Kendi ellerimle teslim edeceğim dedim. Tuttum ben sözümü.
Aferin.
Gel binip gidelim. Uzaklaşalım buradan. O bulunana kadar biz çoktan gitmiş oluruz.
Olmaz.
Ne olur Mustafa. Bırak. Öldürme. Kaçalım.
Hayır. Olmaz dedim be! Kes sesini!
Niye evinde öldürmedin onu? Niye getirdin buraya? Gelir gelmez niye sıkmadın kurşunu? Ne bekliyorsun? Niyetin ne Mustafa?
Kes sesini be! Git zıbar hadi. Ne anlıyorsunuz üstüme üstüme geliyor. Tövbe tövbe.
O zaman ben giderim Mustafa. Kızımı alır giderim.
O zaman bana kazık atmış olursun Emine. Ne dediğimi anladın değil mi? Bu kapıdan dışarı adım atmak yok. Bodrum'a inmek yok. Anladın mı? Hadi.
Kadir de aramadı.
İyi haber olsa arardı.
Ara da söyle Hasan'a.
Bir haber alalım da.
Açık konuşacağım. Durumu kritik. Sabah ameliyata alacağız.
Ara Kadir'i.
<laughs>
Baba. Alo baba. Anne.
Kadir.
Anne ne oldu?
Bir haber var mı?
Yok anne. Emniyete geldik şimdi, Halil'le bekliyoruz.
Kadir. Baba.
Ne oldu babama? Anne ne diyorsun? Tamam tamam ağlama, geliyorum ben, tamam. Tamam. Babam kalp krizi geçirmiş, ameliyat olacakmış.
Hay Allah.
Ben gidiyorum, konuşuruz.
Geçmiş olsun.
Komiserim ne olur kardeşimi bul. Allah aşkına bul onu sağ salim.
Ben ekiplerden gelen bilgilere bakayım biraz. Sen de git dinlen Halil.
Burada bekleyeceğim ben. Elimden beklemekten başka bir şey gelmiyor zaten. Allah kahretsin gelmiyor.
Şebnem. Şebnem. Uyan kızım. Şebnem, uyan kızım, gidiyoruz.
Nereye? Nereye gidiyorsunuz Emine?
Hiç. Kalksın diye. Kandırıyordum.
Hmm. Emine?